Makine mühendisliği en eski mühendislik dallarından biridir. İş olanakları bakımından da en şanslı meslek grubundadırlar. Bu da pek çok gencin bu mesleğe yönelmesine neden olur. Çeşitli teknolojik alet ve programlar yardımıyla mekanik ürünlerin tasarımını yapan, onları geliştiren, bakım ve onarımından sorumlu olan kişilere makine mühendisi denir. Ucuz yöntemler kullanarak kaliteli işler ortaya çıkarırlar. İş sağlığı ve güvenliği prosedürlerine uyarlar. Makine tasarlarlar. Tasarladıkları makinelerin testlerini gerçekleştirirler. Test sonuçlarını analiz ederler. Üretimin denetimini yaparlar. Yurt içi ve yurt dışı kaynaklarını düzenli olarak tarar ve gelişmeleri takip ederler. Makine mühendisleri bu süreç boyunca pek çok zorlukla karşılaşırlar. Bu nedenle muhakeme yapabilme yeteneklerinin üst düzeyde olması gerekir. Uzun süre bir iş üzerinde konsantre olabilmek de önemlidir. Mekanik eşyaların işleyişine ilgi duyanların meslekte daha başarılı ve istekli oldukları söylenebilir. Kariyer açısından oldukça iyi bir meslektir. Kendini geliştiren mühendisler çok iyi iş olanaklarına sahip olabilirler. Makine mühendisleri genellikle şantiye ve fabrika gibi gürültülü ve nispeten pis ortamlarda çalışır. Sürekli insanlarla birliktedir. Yönetici olarak çalıştığında ofiste bulunur ve ortamı daha ferah ve sessizdir. Çalışırken hesap makinesi, çizim araçları ve çeşitli bilgisayar yazılımları kullanır. Makine mühendisi olmak için makine mühendisliği bölümünden mezun olmak gerekir. Mezun olduktan sonra proje mühendisi, saha mühendisi, üretim mühendisi, satın alma müdürü gibi ünvanlarla iş bulabilirler. İş alanlarında geçiş yapabilirler. Örneğin otomotiv alanında yüksek lisans yaparak otomotiv mühendisi olabilirler. Makine mühendisi olabilmek için ilgili ön lisans bölümlerini bitirdikten sonra dikey geçiş sınavı ile makine mühendisliğine de geçiş yapılabilir.